İstanbul Boğazı'nın Avrupa yakasında Haliç'le birleşen noktasında Karaköy'deyiz. Karaköy'ün tarihi dokusunu görüp eşsiz lezzetlerini tattıktan sonra bir de deniz havası alalım dedik. Şimdi denize ulaşmaya çalışacağız. Burada birkaç yol görünüyor denize ulaşabilmek için. Şu anda sanıyorum arkamda karma bir tesis var. İşte bu noktada uzun bir cam bizleri karşıladığı için denize şu anda ulaşamıyoruz gibi görünüyor. Gelin birlikte denize ulaşmaya çalışalım. Şimdi bir ilk yolu tercih ediyorum. Daha kısa gibi görünen bir yol var önümde. Denize ulaşmak için ard arda adımlarımızı atmaya başladık ama eş zamanlı da bizi cam takip ediyor. Camı aşıp da denize ulaşabilecek miyiz? Gelin birlikte görelim ne kadar zamanımızı alacak. Karaköy'ün tam merkezinde bir deniz havası almak.
Denizi var ama kıyısı yok.
İlerliyorum şimdi. Önümde uzunca bir yol var. Bu yolu tamamladığımızda bakalım sonunda denize ulaşabilecek miyiz? Ve şimdi denize bir adım daha ulaşabilmek için karşımıza sanıyorum bir yol çıktı. Bu yolu gelin birlikte aşmaya çalışalım. Hoş buldum. Şimdi denize doğru yolculuğumuz devam ediyor. Bir alışveriş merkezinin içerisinde bulunan bir mağazadan giriş yaptık. Birazdan da bu mağazadan çıkış yaptığımız anda umut ediyorum ki artık denizle karşılaşacağım derken bir kafeterya gördüm. Etrafında yemek yerleri var ve karşımda da denizin olmasını beklerken bakın ne çıktı.
Baba, akü yok.
Şöyle bir duvar. Uzunca devam eden bir duvar. Gelin dilerseniz birlikte bu duvarın aşılıp aşılmayacağına şimdi birlikte bakalım. Yürüyorum. Hala denize ulaşabilmek için yol kat etmeye devam ediyorum. Kocaman karma bir tesisin içerisindeyim. Burada farklı farklı restoranlar, kafeler, son derece pahalı mağazalar hepsi mevcut. Deniz havası da sanıyorum ki duvar aşırı mevcut. Ama denizi görmek pek de mümkün görünmüyor. Sizin için bu yolu tamamlayacağım. Siz de yol boyunca bana eşlik edin. Devam ediyorum.
Karaköy'e geldik ama sanıyorum bugün deniz havası almak, denizi görmek bize nasip olmayacak gibi görünüyor. Hemen arkamı size göstereyim. Büyük bir kruz gemisi var. İçeride araçlar var. Kafeler, restoranlar var. Ama deniz manzarası yok. Şimdi bir başka kapı beni karşıladı. Denizden sanıyorum bir kez daha uzaklaşıyorum. Alışveriş merkezinin bir başka bölümüne giriş yaptım. Ve şimdi de çıkışa geldik. Yeni bir maceraya başladım. Az önce o karma yapının içerisinden çıktım. Denize ulaşamadık. Şimdi yeni bir yol deniyorum. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi duvarlar da bizi izliyor. Sanıyorum kilometrelerce sürecek gibi görünüyor. Yürüyelim birlikte bakalım Karaköy'de denizi bulabilecek miyiz? Araları sıkılmayın diye çekmiyorum. Çünkü bir önceki videoyu kapattığımdan beri yürümeye devam ediyorum ve yanımda sadece markalar bulunuyor. Kıyafet alabilir miyiz? Hangi markalar onlar diye sorarsanız pek çoğunun ismini bilmediğim fahiş fiyatlı markaların yanından yalnızca geçip gidiyoruz. Öyle arada burnuma bir iyot kokusu geliyor. Yani deniz bana yakın ama ne kadar yakın henüz bilmiyorum. Yaklaşık on dakikalık bir yolculuğun ardından sanıyorum ki denize ulaştık. Ama niçin ulaşamadığımıza gelin birlikte bir bakalım dilerseniz. Şimdi denize ulaştık ulaşmasına ama şurada yine duvarlar karşılıyor bizi. Az önce denizle aramıza giren duvarlar işte bu noktada bitiyor. O duvarları aşabilmek için de epey bir yol kat etmeniz gerekiyor. Son derece çirkin bir görüntüyle Karaköy bölünmüş durumda. Ama gelin birlikte o çirkin görüntüye değil, işte bu güzelliğe odaklanalım. Arkamda olan noktadan bahsediyorum. Orada uzunca süren duvar bizi karşıladı. Deniz havası almak, denizi görmek pek de mümkün olmadı. Şimdi ise vapurdayım.